Ulan bu ne bu? Kaç gündür dolaşıyor. Vallahi merak ettim, bakacağım. Nasıl ya? Ah be Rasim abi, ben bunu kulübede bıraktım. Sen niye yolluyorsun bunu? Bir dakika. Ayşe görmüş olabilir mi bunu? Lan kesin gördü. Kesin gördü, o yüzden öyle sorular sordu bana. Ulan. Kadere bak be! Tamam, sakin sakin. Tamam, belli etme, belli etme. Soğukkanlı ol. Hiçbir şey olmamış gibi. Tamam. Ben bildiğini bilmiyorum. Onun bildiğini ben bilmiyorum. Öyle yapacağım, tamam. Tamam, sakin sakin. Ulan kadere bak be. Volkan beni bekliyor, benim acil gitmem lazım.
Ben de bir Gonca'ya bakayım o zaman.
Tamam.
Kolay gelsin.
Pişt. Gel gel. Çabuk çabuk. Ne oldu ya? Gonca, bana acilen evrenden bir mesaj lazım.
<clears throat> Yalnız o evren ve mesaj işleri öyle olmuyor tatlım.
Dur. O bardağı yavaş yavaş masaya bırak. Koy. Koy. Sen ne yapıyorsun?
Kahve içiyorum.
Hayır işte sen içmiyorsun. Ben içiyorum. Ben içeceğim.
Sıcak sıcak daha yeni yaptım ben onu.
Değil. Sıcak değil. Benim içim yanıyor be Gonca.
Bir dakika, bir dakika. Kerem'le bir şey mi oldu?
Ya şimdi ne olduğunu ben sana söyleyemem. Ama bana sadece destek olman lazım.
Tamam.
Atilla'yı bulalım. Gel.
Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Babam biz çok küçükken bizi bir düğüne götürmüştü. Tamam mı?
Böyle bildiğin sıradan bir düğün. Yani kimin düğünü ben onu bile hatırlamıyorum.
Evet be. Vallahi düğünlere giderdik değil mi? Çikolatalar, kurabiyeler, bir sürü limonata falan. Sandalyelerde uyuyakalırdık. Da yani bu nostalji rüzgarı nereye gidecek merak etmeye başladım.
Evet, şimdi kusura bakma biraz yavaş yavaş anlatıyorum. Şimdi ben o düğünde bir kız gördüm. Böyle peri kızı gibi bir kız. Yani onu gördüğüm an bile hala aklımda.
Kardeşim kaçırır mı ya? Bir efsanenin doğuşu.
Evet, düğündeki diğer çocuklar işte maytap torpil falan patlatmaya gittiler ama ben gitmedim. Ben kızın peşindeyim. Gözüm kızdan başka bir şey görmüyor, tamam mı?
Ah be abi ya. Maytap, torpil falan yemin ederim var ya kokusu burnuma geldi ya. Ulan ne günlerdi be.
Dediğim gibi kıza kilitlendim. Diyorum bir şekilde etkilemem lazım bunu. Ya bir ne numara yapsam ne numara yapsam ama kız çok havalı, <laughs> prenses gibi hiç yüz vermiyor bana.
Saçını çektin mi brocum? Ya da elbisesiyle dalga geçme, tokasını alıp kaçma falan bunlar hep işe yarardı çünkü.
Yok, ben daha farklı teknikler denemek istedim. Ben kıza kuğu yaptım.
Kuğu mu yaptın?
<laughs> Evet. Ya o dönem televizyonda bu işte origami kuğu yapma tekniklerini falan bir şeyleri <laughs> öğretiyorlardı. Ben de onları izliyordum. Öğrendim de gayet de iyi yapıyorum ha. Neyse. Yaptım kuğuyu.
Kız ne yaptı peki?
Kız bayıldı. Geldi benimle konuştu. Benden kuğuyu istedi.
Çok iyi yöntemmiş be. Benim nasıl aklıma gelmedi ya bu?
Tamam dedim, sana veririm kuğuyu. Kapa gözlerini. Kapadı o da. Ben de dayanamadım, öptüm kızı.
Yürü be! <laughs> Kardeşim benim.
Evet ama ben çok utandım tabii. Yani pişman oldum öper öpmez. Bir anda kaçtım oradan. Kayboldum, saklandım.
<laughs> Kız ne yaptı peki?
Kız tabii şoke oldu. İnanamadı. Sonra bütün gece beni aradı. Ama tabii ben saklandığım yerden çıkamadım. Yani ne tepki vereceğimi bilemedim.
Abi çok iyi hikayemiş ya. Vallahi sevdim. Çünkü Kerem efsanesinin doğuş hikayesi. Beni aldı hikaye. De yani yıllar geçmiş üzerinden. Yani sabah sabah bunu anlatmak için mi çağırdın bana? Ne alaka?
İşte şimdi alakasına geliyorum. Alakası şu ki ben şimdi o kızla evliyim.
Ne? Ayşe'yle. Bu kız Ayşe mi?
Ta kendisi. Geçen gün kulübede anlattı bu hikayeyi. Yani o anlatınca ulan dedim yani bu <laughs> aynı anı bende de var. Yani tesadüf olamaz herhalde. Bizim pederler asker arkadaşıydı ya. Herhalde ortak düğüne gittik.
Abi yuh ya. Ya bir şey diyeceğim, ben şu an çok etkilendim. Bak tüylerime diken diken oldum şu an. Kardeşim sana bir şey diyeyim mi? Yani bu normal bir şey değil. Bu bayağı kader ağlarını örmüş nokta. Siz birlikte olmak için doğmuşsunuz kardeşim. Evet.
Ayşe Hanım, Ceyda Hanım beni öldürecek. Bakın gerçekten başka zaman baksam yani bir sürü iş var yapılacak.
Olmaz Atilla'cığım, olmaz ya. Açacaksın fincanı üç beş bir şey söyleyivereceksin bana. Ayrıca Ceyda bir şey söylerse ben sorumluluğu üstüme alırım. Yani sen rahat ol. Aç söyle işte ya, aç söyle.
Ya bu ne kadar böyle acil olabilir ki? Bir fal bakacağım nasıl oluyor yani ben anlamadım ki.
Yani Atilla'cığım ben sorgulamıyorum, sen de sorgulama. Bakıver şu fala işte.
Hadi hadi.
Ha.
Şiştim ama söyle artık.
Bir bayrak görüyorum. Devlet dairesinde bir işiniz var gibi.
Onu biliyoruz, onu geç. Geç onu geç.
Ama bu böyle olmaz ki efendim yani sanki şeymiş gibi, arama motoruymuşum gibi yani istediğini sor söylesin olur mu öyle yani?
İyi, tamam Atilla'cığım, kusura bakma. Sen tane tane şimdi ne görüyorsan anlat.
Ay, çok heyecanlandım. Niye heyecanlandım bilmiyorum ama gerçekten heyecanlandım. Hadi.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Allah'ım ya. Üf. Of. Vay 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 aman aman aman. Aa,
Ne?
Ha, kuşmuş ya.
Kuş muymuş? Atilla bu kuş nasıl bir kuş yani? Beyaz, böyle eğri boyunlu, böyle kocaman, upuzun, böyle kanatları var, kanatları açınca dünya güzelleşiyor falan. Öyle bir kuş mu?
Böyle ayrıntı çıkmaz. Pikseli düşük bunun. <laughs> Şey pardon. <laughs> Yani şöyle kuş haber demektir. Öyle söyleyeyim. Bir de bu kuş atın üstüne binmiş size doğru geliyor. Hatta yine yaldır yaldır geliyor.
O zaman Murat haberse Murad'ın kuşun üstüne binmiş geliyor. Yok saçma Ayşe. O zaman kuşun Murad'ın üstüne geliyor. Tamam anladım. Murad'ımdan bana bir haber var. Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Yani delirmedim. Henüz delirmedim. Düşünüyorum işte. Ben de kafamda oturtmaya çalışıyorum. Ben her gün fal mı baktırıyorum canım? Terimleri karıştırmış olabilirim. O yüzden oturtmam lazım yani kafamda.
Arıyor. Arıyor işte arıyor. Kesin beni bulamadı ya. Ayşe Hanım benim gitmem lazım. Gerçekten bakın yani gitmem. Fal zaten bu kadar bitti. Falda bir şey yok daha.
Atilla'cığım son bir şey söyle bak. Kapanışı yap o zaman.
Kapanış konuşması. Peki o zaman. Oo, bir sürü kuş görüyorum. Kuş sürüsü. Oo, kuşlar dile gelmişler. Hadi ben kaçmam lazım artık. Sana da bir sürü iş verdim. Hiçbirini yapmamışsın. Yeter bu kadar yaylandım burada. Hadi kalk kalk kalk.
Ay iyi be tamam.
Hadi kalk. Hoşça kalın.
Sağ ol Ati'cim, çok sağ ol.
Yıka onu tamam mı? İyice yıka.
Kuş sürüsü dedi. Neden kuş sürüsü gördü? O ne demek ya? Ben ilk aşık olduğum çocuğun kendisi olduğunu itiraf ettim. Ya bilmeden de olsa ettim. O da itiraf edecek ya. Etmeli yani, kesin etmeli. Söyleyecek mi acaba ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?